Ebeveyn banyosu. İkinci katta sağda hemen bir banyomuz mevcut. Gördüğünüz gibi.
Bir duşakabine ihtiyacı var. Geniş, geniş bir banyo. Çok geniş bir banyo. Burada alt üstü bir gömme dolabımız var. Birinci, birinci katta girdik, hemen sol tarafta geniş bir odamız var. Burada da odamızda da bir balkonumuz var. Bu balkondan da deniz manzaramız mevcut. Balkonumuz geniş. Görüldüğü gibi. Birinci kat balkonumuzdan da her iki katta balkonumuz var. Evimizde hiçbir masraf yok. Kapılarımız eski, çok kaliteli ahşap. Kapılarda çürüme yok. Vernikli, çok sağlam kapılı. Bugün bu zamanlarda e, o kartondan pres baskıyla yapılan kapılardan değil. Kapılar çok güzel, çürüme herhangi bir şey, hiçbir şey yok. Merdiveni gördüğünüz gibi birinci sınıf ağaç malzemeden yapılmış. Suntadan ya da herhangi bir şeyden yapılmamış. Karton piyer de değil, karton da değil, baskı da değil. Merdivenlerimiz cilalı, bakımlı, hiçbir yerinde merdivenlerin çürüme, akma, kopma, tavanda, çatıda hiçbir şey yok. Gerçekten güzel bakılmış. İşte girişimiz de geniş. Hemen kapı karşılıyor. Bahçesi de var. Orayı da biraz sonra çekeceğiz. Girişte hemen bir ayak lavabomuz var. Giriş katında mutfağımız burada. Mutfağımız geniş. Masrafa gereç ya da ihtiyaç yok. Gördüğünüz gibi yukarı tavanlara kadar dolaplarla kapatılmış. Güzel bir ev. Gerçekten beğendim. Bir ev için ya da bir villada her yerde göremiyorum. Çok güzel bir kileri var. Çok güzel bir kileri var. Bir de aşağıda bodrum katı var. Orayı isterseniz daire şekline bile çevirebilirsiniz. Orayı da video ile ineceğim. Devam edeceğim çekmeye. Orayı da görürsünüz. Led ışıklar yapılmış. Hepsi yanıyor. Hiçbir problem yok. Önemli olan evde akan, kokan, rutubet, rutubet hiçbir şey yok. Çok güzel bir ev, çok geniş bir ev, kullanışlı bir ev.
Şimdi beraber dışarıya doğru bir çıkalım. Aşağıya ben size şeyi de göstereyim. Evin etrafını da göstereyim. Otopark sıkıntınız yok. Güzel bir bahçesi var kendine ait. Evin önündeki bu bahçe yani sebzenizi, meyvenizi ekmenizi çok rahat eder. Ee, pazara çıkarmaz insanı. Bu kadar güzel bir alanınız var. İster meyve ekersiniz, ister sebze ekersiniz. Gördüğünüz gibi camlar e, korunaklı. Ferforjeden yapılmış, kapatılmış hepsi. Güvenlikli. Etrafın, evin etrafındaki zemin kalibadorlarında falan hiçbir eksik falan yok. Eve alt, alt taraftan bir çıkış var. Bir de yukarıdan ana caddenin oradan çıkış var. Ana caddenin oraya da oradan bir merdivenle inilmiş. Kendi özel yapmış bunu. Gördüğünüz gibi ferforjeyle ve mermerle kapatılmış. Binanın dışı tamamen yapılı. Binanın dışında hiçbir eksiği yok. Şimdi ben size dışında göstereceğim. Evin önünde böyle çocukların oynayabileceği bir alan. Gördüğünüz gibi. Öyle. Evin yanında gene bahçe olarak kullanabileceğiniz böyle güzel bir alan var. Altta bir garaj. Bir insan boyundan biraz daha büyük, gördüğünüz gibi geniş bir garajı var. Ardiye gibi, kiler gibi kullanabilirsiniz burayı. Doğalgaz tesisatı buradan yukarıya çıkıyor. Burası villalardan kurulu bir site. Arabanızı buraya bile çekebilirsiniz. Örnekte olduğu gibi. Evet. Bunlar ikiz villalar. İkiz yapı kooperatifi deniyor buraya. Evin önünde böyle bir çardak yapabilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.